Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Hadi güzel bir Remil enerjisiyle bakalım bakalım neler var. Evet, her şeyin çok daha güzeli ve güzellikleri olsun. Kalbince olsun, kalbindekiler seni bulsun. Bakalım neler söylüyor Remil'in enerjisi. Evet, özellikle yeni bir davetin ya da bir yere davet edilmenin beklentisi içerisinde olabilirsin. Buraya gidip gitmeme konusunda böyle bir ikilem yaşayacaksın. Biraz prensiplerin olsun. Ya da kafanda oluşturduğun kurallar, tabulardan kaynaklı olsun. Bir takım böyle kendini kısıtladığını hissedebilirsin. Karşı taraftan yanlış anlaşılabilirsin. Bu bir buluşmaysa, bir yeni bir date'se ya da kendinle ilgili değil de başkalarının işini yönetmek, temsil etmek için orada olan bir beysen karşına çıkacak ilişkiler, konuşmalarla oradaki ortamdaki keyfin ve duyguların değişebilir. Var olan bir mevcut ilişkin varsa o ilişkiye karşı kendini mahcup hissedebilirsin. Yani hiç aklında olmadan belki bir aşkın etrafına böyle gelmesi, bir tanışmanın gelmesi, bir kalbinin boşluğuna denk gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Birisi var, bir şeyler alıp böyle bir şeyler sanki satıyor. Bu kişinin sana bir teklifi olabilir. Ya da bu kişiye bir teklif vermişsin ve sonrasında biraz kırıcı ya da sana uymayan bir şekilde bir gelişme yaşamış olabilirsin. Ya da farkına varmadan kırmış ve kabalaşmış olabilirsin. Bununla ilgili bir şeyi fark edip o kabalıkla ilgili enerjini toparlamayı seçebilirsin. Bir kişinin çok böyle imtiyaz göstermediğini, çok hoyrat olduğunu, o hoyratlık yapan kişinin diğer kişiyi biraz manipüle edip ezdiğini göreceksin. Birinin hakkını diğerine karşı savunma görevinde olacaksın. Hani bir sanki sorumluluk almışsın, bir görev alacaksın ya da senin ilgilenmen gereken konular olabilir. Buradaki dalgalanmalar ve kumun titreşimi bu aldığın zorlukları, sorumlulukları düşünürken zihnin sana inanılmaz derecede baskı yapıyor. Yani hep ben mi yapacağım, her şeyi benden bekliyorsunuz, her şey benim görevim mi derken var olan görevlerini ya da sorumluluklarını da yapman gerektiğini unutturabilir. Zihninin küçük illüzyonlarına dikkat et burada. Çevrende çok sinirini bozan ya da çok sinirini bozduğunu düşündüğün ya da senin sinirinin bozulduğunu düşünen kişiler var. Aksine senin içinde öyle güzel bir huzur var ki bak burada.
Bir adım atmışsın, kendinle ilgili bir şeyi başlatıyorsun ya da kendi gerçeğin ya da kendinle ilgili bir gerçekleşmesini istediğin dileğini tamamlayacaksın halbuki. Dıştan insanlar burada bak zihnindekileri konuşacak, var olan kalıplara göre konuşacak ama sen hepsinin dışına çıkacaksın. Yani öyle bir şaşırtacaksın ki çok ilginç bir şekilde kendinle ne derse desin hani kervan yürür mantığıyla ilerleyeceksin, kervanını yürüteceksin. Kervan demişken eğer duygusal alışveriş de bir alma vermedir ya da bir ticaretle ilgili de yani belki getirmek istediklerin, belki aracılık ettiğin bir şeyler, belki de yapmak istediğin iş fırsatları. Bu aralar böyle zihninde sürekli üretkenlik, paranın kaynaklarını aramak, bak parayla ilgili getiriler, minik minik versiyonlar, kendin için küçük küçük ekstra kazançlar getirecek minik gelişmelerin söz konusu olacak. Şaşırtıcı ama güzel gelişmelere ulaşacaksın. Hani belki bir bağlamda dünyanla, kendinle, özverilerinle, hayatınla ilgili her şeyi yaptım, şunları sundum, artık bunlar benden olacak bu ama sen de şunları şunları yap dediğin bir kişiyle biraz aran bozulabilir. Çünkü burada sınırlar çiziliyor. Sınır çizilirken daha önce yenilmiş hakların varsa, maddi manevi alacakların varsa o haklarınla ilgili gelişmelerin olabilir. Getirisi olacak diye düşünüp zarar ettiğin bir iş varsa o iş hayra dönüşebilir. Ya da duygusal hayatınla ilgili çok emek verdin, karşılığını alamadın, vazgeçtin ve arkasında bak bu kişiyle ilgili ummadığın gelişmelerle şaşırabilirsin. Yani ben o kadar uğraştım ya da sevdim, sevilmedim ya da sevdi kıymetimi bilmedi. Ben geri çekildim, tası tarağı topladım, sanki şimdi kıymetim biliniyor dercesine burada şaşırtıcı bir durum söz konusu olacak. Bir şeyler yenileniyor. Ama nasıl? Sanki takas, bir şeyler karşılıklı, bir veriyorsun bir alıyorsun gibi bir durum söz konusu olacak. Sanki hani başa baş bazı zararları ve sorunları kapatmakla ilgili, bir toparlanmakla ilgili, biraz kendine gelmekle ilgili de keyifli bir sürecim var. Şurada arka planda örüntüler var. Bak kendini geliştiriyor olabilirsin, özel programlar yapıyor olabilirsin, alıyor olabilirsin. Sanki böyle yapbozun parçaları tamamlanmış gibi böyle labirentin içerisinde hani bir şeyin yolunu bulmak, çıkış yolları bulmuşsun ve küçük küçük adımlar yerleştirmişsin. Sanki birkaç aşamalı böyle farklı programlar yapıyorsun ve bir anda onların toplamıyla sanki zengin olabilirsin, çok büyük bir aşk yaşayabilirsin, çok büyük bir hayaline hızlı ulaşabilirsin. Bir anda bulunduğun yerden çok daha öteye geçebilirsin. Hani olmuyor diye düşündüğün her şey aslında olmaya başlamış müjde.
Bu böyle can cana, yanak yana, el ele vermiş iki insanın enerjisini taşıyor burada. Şurada da gördüğüm kadarıyla kafa kafaya verilmiş dostluklar da olabilir, arkadaşlıklar da olabilir. Bir nazar değdi, göz değdi, söz değdi dediysen işte onlar tekrardan toparlanma sürecine doğru yavaş yavaş böyle içe çekildiğin, kendini daha huzurlu mu desem ya da daha yolunu bulmuş, daha artık ne yapacağını bilir bir yönde mi desem, içten içe düşündüğün, planladığın bütün konuları belki komple hayata geçirmekle ilgili bir fırsat. Senin planların vardır. Gelir birisi teklifte bulunur. Sen şunları şunları yapıyordun. Gel bizimle çalış. Daha profesyonelce şöyle sun. Biz sana şunu yapalım. Bizimle beraber ilerle gibi. Sanki böyle bir teklif ya da biz uzun zamandır seni beğeniyoruz. Ailecek görüyoruz. İşte hayatımızda ol ya da ben ve ailem seni istiyoruz. Bizimle yaşa. Ya da buna benzer hani bir şeyi sanki istemek, birlik ya da uzun zamandır var olan sorunların bitiş günü gibi bir durum da söz konusu olacak. Böyle talep edildiğini göreceksin. Farklı konularda talepler, farklı konularda teklifler gelecek. Şaşırtıcı olan şu ki yani güvenip bir adım attıktan sonra bazı konuların kapanışı gibi olacak. Evet, arzu ettiğin bir noktaya gelecek ama hemen onun arkasında seni uğraştıracak bazı badireler, meseleler bir yığın halinde görülecek. Tabii ki o seninle ilgili hangi noktada herkesin kendi spesifiğine göre değişir. Ben kolektif olarak şimdi açılım yaptım. Ama herkesin sürecinde kiminin aileyle ilgilidir, kiminin mirasla ilgilidir, kiminin komşusuyla ilgilidir, kiminin sevgilisiyle ilgilidir. Hani hangi niyetle dinlediğin, hangi alanda sorun yaşadığın kolektifin dışında spesifiktir. O yüzden spesifik yani bireysel yorum aldığında bu konuyu daha teferruatlı, senin bakımın üstünden görebiliyorum. O yüzden özel bakımları tabii ki mutlaka yönlendiriyoruz. Çünkü orada bu yorumun çok daha farklılaşmış ya da çok daha senin için spesifikleşmiş bir halini alıyorsun. Bilirler, benden özel yorum alanlar çok daha farklı ve her şeyin ötesine geçeceğin bir yorum alacaksın. Bir muradım, bir dileğim var. Ama birinin dileğinin gerçekleşmesi için kendi dileğini ve ya da kendinle ilgili bir şeyi erteleyeceksin ya da zamana bırakacaksın.
Hani tek şöyle olsun da bu bir hani şuna olsun, ondan sonrasında her şey yoluna girer dediğin türden, o tarzdan bir etkileşim bu. Asla böyle kafa yormayan, hani herkesten bir şey bekleyen, talep bekleyen ama asla bir şeylere, birilerine kafa yormayan, biraz egoist, biraz narsist, biraz bencil, kısacası biraz aslında kötü ama bu yönlerini fark etmeyen, çok sataşan, her şeye tartışmayla yaklaşıp her isteğine, talebine azarla ya da laf sokma olabilir, laf salatasıyla olabilir, gereksiz konuşmalarla yaklaşan birisi. Bu öyle bir dolum noktasında ki yani hiç olmadık şekilde sanki artık farklı bir lodosun içinde, sanki farklı bir poyrazın içerisinde gibi hissettirmiş. Hani sanki takıntı yapmış. Yaptığı böyle takıntı, işte yaptığı duygusal debelenme. Yani derler ya hani birinden bir şey bulacak, benden bulmasın Allah'ından bulsun. Sanki o noktada öyle bir şeyi bir Allah'a havale ediyorsun ama zaten Allah'a havale edilmiş işler tamamdır ama dediğim gibi o kişi onu göremiyor maalesef ki, o hangi noktada göremiyor. Çünkü takıntıları ve saplantıları onu o kadar sarmış ki o mantığı ayırt edemiyor. Ama hani o süreçlerin arkasındaki sabrın sana çok güzel şeyler kazandırırken o alanda da farklı bir şekilde belki de fark edilecek. Yani ya evet şu kadar şunları da şöyle şöyle yapmışız. Burayı da böyle yapmışız. Artık şu süreçten sonrasında hani ne oluyor? Neden böyle yapıyoruz? Tamam bu bir artık bitsin hani gibi böyle bir safsatanın sona erişi. Sanki bir karmaşanın sona erişi gibi güzel bir gelişmenin içerisinde de yani ne derler işte herkes kendi yoluna tarzındaki bir sanki böyle rahatlama dönemi, öyle diyebilirim. Daha çok böyle rahatlama dönemi. Bir yaşlı bir kadın var. Hanenin dışında aşırı ilgi isteyen, aşırı kapris yapan ama bir erkek var ki onun böyle kaprislerini ve hayatıyla ilgili gelişmelerini eğer ki seninle ilişkisi varsa bu adamın eşin olabilir, olmayabilir ama bir şeyleri bahane ediyor. Bir görüşmeme durumu varsa sanki bir yerlere gitmek, bazı yerlerle ilgili bazı gelişmelerini yapmak, kendince böyle küçük küçük zihninden hastalıklı oyunlar oynuyor. Bu adamın bazı ruh halleri, bazı bahanelerinin, bazı yalanlarının ortaya çıkma zamanı gelmiş. Yani öyle ki şuradan bir iplik gibi çekilecek ve öyle hani rezil olacak, öyle bir bozguna uğrayacak ki bu yaptıklarının toplamını sanki hani senden değildi ama başka sıkıntılarla olacak. Sen hani çünkü çok güvenmek istiyorsun, sorunsuz ilerlemek istiyorsun ama burada anladığım kadarıyla epey bir mağduriyet yaşamışsan işte o durumun arkasında o kişinin kendi kendinin bazı Karmaşık işleriyle yaptığı işlerin sanki ona bir takım bedeller ödeteceğini söyleyebilirim. Çünkü o bak karşı tarafta da menfaatleri uğruna davranan kişiler var. Bu adamın eğer annesi ise ya da bu onun kız kardeşi ise farklı böyle çıkarları doğrultusunda doğruyu yanlışı ayırt edemeyen, sırf düşmanlıkla, ama bu adam farkında değil. Ne onun evliliğini umursuyorlar ne adamı umursuyorlar ama bu adam kendince işine geldiği gibi politik davranan bir adam zaten. Bak bazı böyle çıkarları doğrultusunda sanki etrafına, ailesine, çevresine bambaşka bir karakter. Ama sanki onu sevmeyen o anne ya da kardeş karakterlerine daha sanki yakın gibi. Yakın olmak istiyor. Onlar onu sanki dışladıkça bu kişi oranın içindeymiş gibi duruyor. Ama maddi manevi de sürekli hayatının en büyük zararlarını onlar tarafından yaşamış. Sanki elindekini, hani bir şeylerini vermiş. Arabası olabilir. Yani işindeki parası olabilir, emeği olabilir ama bak birçok şey verirse de asla hiçbir şeyin adı yok. Ama bu kişi uğraşlarının boşa gittiğini fark etmek istemiyor. Kesinlikle tek kölelik noktası o ama bir şey olacak. Böyle olduktan sonra hani aklı başına gelecek bu adamın bu karakteristik özellikleriyle yarattığı bütün böyle bir külhan beyi gibi böyle sanki bir hallere girmiş. Enteresan bir şekilde burada bir aile içerisine bir takım böyle sıkıntılar, bir takım böyle adeta hani hayatı zehir etme mantığıyla gidiyor. Hani işinize gelirse ben böyleyim mantığıyla gidiyor ama onun öyle olmadığını göreceği deneyimleri olacak. Bu deneyimler onun hani biraz o kaftandaki burnunu sürtmesine vesile olacak o hayat derslerinden sonra tekrardan. Çünkü azıcık bir hani eline değneğini verip azıcık düzelttiğin zaman ayağa kaldırdığını ya da destek olduğunu bak kesinlikle hatırlamamış. Ya da bu zamana kadar arkasında durduğunu görmemiş. O yüzden sen artık daha farklı davranmanın ve bunların onun gerçeği olduğunu ama senin soyutlanman gerektiğini hatırlayabilirsin. Bazı şeyler artık hayat dersi niteliğinde değişmen gerektiğini gösterecek. Yani bu kişi senin babansa hayatınla ilgili, iş, kariyer, mesleki alanınla ilgili bir şeyleri geliştirmen gerekebilir. Bu senin sevgilinse evlilik vaadiyle yaklaşamadı, o şekilde kaldı ve ilişki ve aile ve çevresinden dolayı sana bir türlü gelmiyor ve onların hayatlarına sürekli destek yapıyorsa bazı şeylerin artık olmayacağını fark edebilirsin. Yani ömrünü heba etmek istemeyebilirsin. Bu senin Eşinse, evlilikteki olduğun kişi ise ve bazı sıkıntıları çektin, şimdi de aynısını hayatındaki sevdiklerine yaşatıyorsa artık sanki bir çizgi çekeceksin. Sanki bazı şeyleri artık değiştireceksin ve değiştirmek zorunda olduğunu göreceksin. Sen istemesen de sen ona hak ettiklerini yapmadığın için o sana hak etmediğin davranışları sergileyecek ve artık hani isyan bayrakları değil de böyle sanki kazanmanın verdiği coşkuyla, sanki bir başarı kazandığını ve ben demiştim ama hani zamana bırakmıştım. Şimdiden sonrasında artık gerisini sen düşün deyip böyle olmuşlar olacakları sanki oturup sadece izleyeceksin ve bileceksin ama hiçbir şekilde artık sanki bir şeyler eskisi gibi olmayacak ama hani sanki o üstten tepeden bakmalar, o böyle maddi manevi verdiği sıkışıklıklar, o böyle huzursuzluk yarattığı günler sanki onların hepsi için çok pişman olacak. Öyle bir pişmanlık gelecek. O pişmanlıktan sonrasında birçok şeyini kaybedecek. Yani süt dökmüş kediye dönecek ama o eskisi gibi arkasında duracağınız ya da o yüzünün güleceği yaklaşımları göremeyecek. Sanki diyecek ki eskiden şunları şunları şöyle yapıyordun, şimdi bunları yapmıyorsun, kıymetini bilememişim der gibi. Sanki böyle bir kıymet bilme, sanki bir günah çıkarma gibi, sanki bir pişmanlık durumu var. Ama bu süreçte başlayacak. Bu 40 gün içerisinde şekillenecek. 40 gün içerisinde şekillenecek olaylardan bir kısmından böyle bir sıyrılacaksın. Bir aile, bir kitle olabilir, bir hastalık olabilir, bir sorunlu karakterlerin olduğu kişiler olabilir. Çok fazla dik duracaksın, çok fazla mücadeleci olacaksın ve çok fazla baskın çıkacaksın. Yani tozu dumana katmazsan tozu yutan olursun mantığını hatırlayacaksın. Bu kez evet çok farklı bir şekilde belki olacak ama diyeceksin ki böyle olması gerekiyor. Burada bütün taşları tekrardan dağıtmak hani gibi düşün ama bu kez hak eden ettiği kadar ya da emek veren verdiği kadarını alacak. Verdiklerini alamadıklarının hepsini hesaplarını yapacaksın. Geriden dönük paralar. Maddi manevi olarak yasal süreçler varsa onlarla kazanımların. Hakkında ya da haksızlıkla senin hakkında olumsuzluk yaratmışlıklar varsa onlarla ilgili sis perdelerin aralanması ve rahatlaması var. Eğer bir kişiye haksızlık yaptın ve fark edemediysen sen de onu fark edebilirsin. Yani burada bunlar tam tersi senin yaşattığın durumlarsa sen bunları fark edeceksin. Sana yaşatılan durumlarsa sen bunların üstesinden gelecek ve farklı bir boyut kazanacaksın. Hem bakış açında hem farkındalığında hem dileklerin ve niyetlerinin de hızlanma hızında ama iyileşmeyen hastalıklar.
Çok fazla sorunlar, çok fazla irdelenmeler varsa, çok fazla böyle yorgunluklar, enerjisel karmaşalar yaşıyorsan ya da çok ağlama geliyor, ağlıyorsun arkasından esneme geliyorsa bunlarla ilgili yaşadığın bazı nazarsal, negatifsel enerjiler olabilir. Onlarla ilgili de yoruma gelirsen mail üstünden sana yapacağım bakımla onlarla ilgili de bilgiler verebilirim. Ve bu konularla ilgili de nasıl süreçlerden geçtin, neler bekliyor, nelerle aşabilirsin, onların detayları da bu yorumda söz konusu olacak. Güzellikler gönlünce olsun. En güzele emanet olurken lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutma. Beni destekle lütfen. Kendine çok iyi bak. Bolluk, bereket, şans, aşk, mutluluk ne dilersen senin olsun. Hoşça kal.